79 yıl önce başlayan bu zulüm hala çok acı bir şekilde devam ediyor. Yani konferans esnasında söylediğim gibi 18 Mayıs 1944 adeta sonun başlangıcı olarak adlandırılıyor ama sonun başlangıcı değil aslında. Hala devam ediyor. Sona erdirmeleri için son Kırım Türk'ü yok oluncaya kadar uğraşmaları lazım ama buna hiçbir zaman başaramayacaklar. Tam tersine nasıl ki Kırım Türkleri 1987'de Moskova'da, yani Sovyetler Birliği'nin kalbine hançer sokarak Sovyetler Birliği'nin yıkılışını adeta gerçekleştirdilerse inşallah Rusya Federasyonu'nun sonunu getirecekler. Bu savaş tabii ki 1 ay, 3 ay, 5 ay içinde bitmeyecek. Belki bir 5 yıl sürecek. Ama eninde sonunda Rusya Federasyonu tarihin tozlu sayfalarında yer alacak ve Kırım Tatarları mutlaka kendi ana vatanlarında, kendi milli devletlerinin içinde yer alacaklar. Buna inanıyorum.